Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Feri Seyran'a kötülük yapacak mı? Naci de gerçekleri Ali Sağ'a söyleyecek mi? Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Seyran ham hepsi videomuzda iyi seyirler evet Ferit Seyran'a kötülük yapacak Nacide hali sahaya gerçekleri söyleyecek Pelin'in yalanı ortaya çıkacak ve Pelin yaladan kovulacak evet Seyran Ferit'ten hamile bu tarzda videolar